Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Esra ben. Ee, bugün hava... Ay Hüseyin'cim. İkidir arabada açıyorum kanalı ama yani ne zaman ben açsam böyle düz yolda gidiyoruz desem mutlaka bir engebeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. O yüzden.
Hayat zaten mücadele değil mi? Kah gülüyoruz, <laughs> kah ağlıyoruz.
Doğru. Mantıklı bence. Şu an yani insanların başı dönmüş olabilir. Şöyle tutayım. Evet sevgili dostlarım, hazırlandık ee, ve şimdi çıktık. Bugünkü programımızı hemen şöyle kısaca bir anlatayım. Ee, kahvaltımızı falan biz evde yaptık. Çıktık. Yağmurlu zaten, hava kapalı. Bir outlet e, A V M varmış. Oraya gidiyoruz. Oradaki fiyatlara birazcık bakacağız. Ee, güzel bir şey bulursak elbette ki e, alacağız. <laughs> Belki Hüseyin'e birkaç tane pantolon alabiliriz.
Yani günümüz böyle devam edecek. Sonra muhtemelen yemekti, çaydı, kahveydi, sohbetti. Böyle devam eder günümüz. Ee, devamında görüşmek üzere diyorum. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Evet arkadaşlar, bugün size bütün outlet mağazalarını göstereceğiz. Sizin için de bir fikir olacağını düşünüyoruz. O yüzden bugün sizin için bir vlog hazırlıyoruz. Takipte kalın.
Evet, şimdi şöyle oldu. Kendi konuşurken durdu, arabayı durdurdu. Ben konuş, bak gene.
Komplo bunlar, komplo.
Neyse, şaka bir tarafa. Ee, günümüz başlasın diyorum efendim. Zaten
These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other.
Oy. <laughs> Evet arkadaşlar. Ka- Esra kamer- kamerası düşüyor diye bayağı bir korktu.
Evet arkadaşlar. Allah aşkına kafanı bir çevirsene. Çevir, çevir, çevir.
Nasıl çevirdi?
<laughs> Kulağa bak.
<laughs> Aslında gel şurada bir iki dakika soluklanalım, bir konuşma yapayım Esra'cığım. L C'den çıktık ve çok güzel modelde kotlar buldum. Üç tane. Ne kadara bulduğumu söylemeyeceğim. Ama
Ama şey, buraya gelin. Gerçekten çok ucuz. Bu normalde orada da fiyatlar çok artmış. Biz tesadüfi girdik hani. Eee Eltin'in de fiyatlarının çok yüksek olduğunu biliyorduk. Görmüştük, duymuştuk yani.
kesinlikle.
Eee, ama böyle e, seksen ile yüz aralığında buldu Hüseyin yani kendine.
Evet buldum.
Burayı değerlendirebilirsiniz.
Ve modelleri de çok güzeldi.
Bence de. Yani bayağı böyle istediğiniz tarzda bulabilirsiniz. Geniş tarz çalışmış. E, hatta bir tanesini duymuş Hüseyin. Çocuk şey demiş. E, bu fiyatlar ne ya? Buradan alacağıma gider maviden alırım. <laughs>
Ya çünkü yüz altmıştan aşağı kot yok arkadaşlar şu anda piyasada. Ben bayağı güzel buldum. Aradım taradım buldum.
Evet. Bir de burası outlet e, A V M olduğu için arkadaşlar çok fazla çekim yapmama izin vermiyorlar. E, o yüzden hani satın aldığımız şeyleri daha çok çekmeye çalışıyorum. Çünkü ya izin alıp çeksem bile e, gelip sonradan e, bambaşka biri e, burada çekim yasak diyebiliyor.
Hı hı.
Ama bir mağazadaki arkadaş beni uyardı. Belki outlet A V M olduğu için hani çekimimize izin vermiyor olabilirler. Fiyatlar diğer yerlere göre daha farklı dediği için.
Aynen.
E, izin alıp çekebildiğim yerleri e, mutlaka gösteririm ama şu anki durum bu maalesef arkadaşlar.
Ya bir de şey yapacağız. Bazen mağazaları da gezeriz. İçeride çekim yap- yapamadığımız için dışarı çıkıp uygun yerlerde size gerekli bilgi aktarımlarını yaparız zaten.
Bekliyoruz Hüseyin'i.
üç on beş başlıyorum.
<laughs> Ya bir dur be. Şimdi Hüseyin hararetinin inmesini bekliyoruz.
Abi giy çıkar giy çıkar. Valla ecel terleri döktüm be kabinde.
Bir de sağ olsun çok havasızdı. O yüzden maalesef.
Hayır terleyince böyle, bu niye böyle oluyor dedim.
Şimdi harareti inince inşallah devam edeceğiz. Benim de çünkü birkaç bir eksiğim var.
Ama güzel bir mağaza böyle şeyi, e, dizayn.
Onlara bak.
Aa Esra'cığım bak Ülker'in outlet'ini görüyorum buradan. Arkadaşlar Ülker'in outlet'ine gireceğiz. Orada ben size çıkışta fiyatları anlatırım zaten.
Çikolata bombası.
Bolca çikolata alacağız.
Çok ihtiyacımız var çünkü evet.
Çok zayıfız.
Özellikle benim. Evet, yüzyıllardır diyetteyim biliyorsun.
<laughs> Kendimi bildim bilirim.
Evet. Gerçekten öyle. Çok ilginç.
Çok bildim.
Neyse o zaman devam ederiz.
O zaman edelim.
Hadi kalk, hadi hadi. Kalk kalk.
Hadi kalk kız kalk kız kalk.
Zara'dan daha güzel burayı yapmışlar bence. Normalde hiç Karaca'yı sevmem aslında. Ama sizin mağaza daha güzel olmuş. <laughs>
Ne işe yarıyor? Yani böyle çekim mi?
Back trying to get it fast like it's Ramadan. I've been balling out, check the stats like Elijah Wan. First round pick when they put me in the league. I've been waiting for my turn, but right now they all asleep. Tell 'em wake up, cause you know the ship is leaving soon. And you better get on board, cause it's running out of room. And my circle getting smaller like I'm playing Fortnite. This a battle royale, never scared to take a fight. Am I a winner or a sinner, or I'm somewhere in between? Did the music slowly turn me to a money hungry fiend? Did I lose my sight of vision, getting focused on the streams? I've been trying to make it happen back when I was seventeen, almost twenty-three, and I never gave up on myself. I've been working overtime, losing track of my own health, and the game ain't that simple. Don't know what I've been through, kept myself belief even when I wasn't meant to, cause they gon' try to break you when you just gotta break through, and when you got it, they just gonna try to go replace you. I know how this shit goes, but you can't erase my goals, cause I'm better than the best, and I know. Yeah, you know I gotta go in on this one. You know how I do it though. You already know. I've been feeling like, I've been feeling like, I've been feeling like I'm ready for the top. Got the pedal to the metal, I've been grinding non-stop, killing every instrumental, and I knew just what I wanted. Now I gotta go and get it, and I'm never looking back, only looking where I'm headed. And I doubted for a minute, trying to get another win. I burned a lot of bridges, but I know that I can swim. I don't need nobody else. People trying to take my credit, I can do it by myself, cause I got it all embedded in my mind. I'm a psycho, trying to get it right though, trying to save my time. I've been feeling like I'm Geico, balling in my prime. I've been feeling like I'm Michael, trying to get another comma, but it ain't a typo. Know that it's coming, I gotta keep running. I'm feeling the love and I keep it a hundred. I get it how I want it. I've been at it five years, never getting cold feet. When my second album drop is going platinum in a week. Yeah, you probably think I'm crazy, but I gotta dream big, and I gotta keep on going till I got my dream crib, and I gotta keep on going till I got my dream whip, and I
Evet, şimdi A V M'den çıktık dostlarım. Rujum maskeden dolayı birazcık dağılmış olabilir. Toparlayamıyorum maalesef. Eve gidiyoruz şimdi. Birazcık gezdik.
Karıcığım.
Ben de hani belki bir şey bulurum düşüncesiyle birazcık dolandım ama bir şey bulamadım. <laughs> Ee, şimdi eve geçiyoruz.
O yüzden
Kahve içtik. Oraları zaten gördünüz.
aynen çok da lezzetliydi.
Evet, bayağı güzeldi. Servisleri de güzeldi.
Hı hı.
Güler yüzlerdi yani. Bu devirde biliyorsunuz böyle insanlar bulmak zor.
Kesinlikle.
Yaşasın! Dışarısı da çok aydın. <laughs>
Ya arkadaşlar hava böyle kötü olduğunda bu şekilde alışveriş merkezlerine değerlendiriyor. Çünkü gerçekten çok sağanak şekilde yağıyor yağmur. Hani şemsiyeyle falan gezebilecek tarzda bir hava değil.
Evet. Ee, şimdi A V M'deki fiyatlarla ilgili evde birazcık sizinle konuşacağız. Şimdi e, eve gidelim. Biliyorsunuz araba çok sallıyor. Arabamı sallıyor. Hüseyin mi arabayı böyle kullanıyor hiç bilmiyorum.
<laughs> İnsanlar çok tuhaf kullanıyor arkadaşlar ya.
Evet, Hüseyin'in hiçbir ilgisi yok. Yollar dümdüz.
Tam da
Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.
kanala kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, Instagram'da da bizi takip edin ha.
Instagram kanalı Hüseyin kanalı <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın diyorum aralarda. Hatırlatıyorum. Tam şu e, sağ köşeye de abone olun ya da size göre sol olan köşeye de abone ol butonunu görüyorsunuz. Bakın sürekli hatırlayın diye yapıyorum bunları. Ah, tamam, çok uzattım. Evde görüşürüz. Evet sevgili dostlarım. Eve geldik biz. Şimdi size olup bitenden birazcık bahsetmek istiyorum. Ama sizi bir yere koyayım, öyle konuşalım. Tamam, bekleyin, geliyorum. Evet, şimdi sevgili dostlarım. Biz eve geldik. Ee, hemen size birazcık mağazalardan bahsedeyim. Ee, bir sürü marka var burada. Zaten neresi olduğunu da videonun başında çektim, gösterdim size. Ee, outlet, bazı mağazalar evet outlet fiyatına geçmiş olabilir. Yani çok fazla geçmemiş olmamakla beraber. Ee, ama çeşit ve mağaza düzeni derseniz evet, e, daha fazla çeşit ve mağaza daha düzenli. Ee, hani bir outlet mağazaya göre, A V M'ye göre açıkçası. Palacığım. Sonrasında biz e, Hüseyin için gitmiştik. Hem de sizin için birazcık fiyatları çekelim istemiştik. E, bazı mağazalarda e, çekim yapabildim. Bazılarında yapamadım. E, bundan bahsetmiştik zaten videonun başlarında da. O, o yüzden bazı yerlerde sorarak böyle mağazanın içinin düzenini gösterebildim ama detaylı fiyatları gösteremedim. E, bu e, her zaman mutlaka buluruz dediğimiz yerlerde mesela L C'de işte pantolon bulunabildi. E, işte daha uygun fiyatlı diyebilirim. Ama mesela Defacto'nun fiyatları diğer mağazalara göre herhangi bir değişiklik göstermemiş. Aksine onlarla yarışır vaziyette. Ee, onun dışında Dediğim gibi çok seçenek var. Vakko'nun bile e, outlet var A V M'de. E, hemen şöyle kısaca bir toparlayacak olursak da arkadaşlar, evet outlet diye geçiyor. Ama tam olarak da outlet diyemeyiz. Dediğim gibi bazı mağazalarda e, evet diğer, diğer yerlere nazaran fiyatlar bir tık düşük olabilir ama genel olarak bakıldığı zaman çok da bir şey değişmemiş. Sadece mağaza düzenli. Mesela bir daha gider miyim? Gitmem. Yani bilmiyorum, gider ya gitmem herhalde çünkü herhangi bir cazibesi yok açıkçası. Biraz da ters bir lokasyonda. Ee, ya bizim için öyle ya da ben öyle hissettim. Onun dışında e, biz mağazaları gezdik. Size e, elimden geldiği kadar olan markaları çekmeye çalıştım. Bir yerde e, çok sinirlenip size bir şeyler söyledim ama oraları koymayacağım herhalde. Bir e, kozmetik firmasına girdim. Böyle birkaç eksiğim vardı. Hem onları alayım dedim. Hem de fiyatları size göstermek istedim. Ve haliyle mağazada olan arkadaştan dedim ki çekim yapabilir miyim? Hani bazı şeyleri böyle durup da tek tek çekmiyorum elbette ki. Ee, alacağım şeyleri en azından çekimini yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz. Zaten internette mevcut fiyatlarımız dedi. Gayet kibar bir şekilde. Tamam dedim. Tam böyle işte alacağım şeylere bakıyorum. Mesela böyle çekiyorum. Ee, bir yetkili olduğunu söyleyen biri geldi ve giriş cümlesi tam olarak şöyleydi. Neden çekim yaptığınızı öğrenebilir miyim? Ki ben daha yumuşak kaldım yani. Ben de gayet kibar bir şekilde kibarlığımı bozmadan döndüm ve dedim ki e, arkadaşınızdan izin aldım. Yani durumu sor- sordum ona. O da tabii ki çekebilirsiniz. Zaten fiyatlarımız internette mevcut dediği için çekiyorum hanımefendi dedim. Ee, ben böyle söyleyince biraz böyle kibarlaşmaya çalıştım ama tabii giriş başlangıcı hoş olmadığı için e, ufak çaplı bir gerildim ve hiçbir şey almadan çıktım. Yani buradan ismini söyleyebilirim. Benim için herhangi bir sakınca yok ama e, şimdi tüm markayı da bir çalışan için açıkçası buradan e, lekelemek de istemiyorum. Ama soran olursa, merak eden olursa yoruma yazar. Gayet tabii ki söylerim yani. Belki onların da başına gelmiştir böyle bir şey, bilemiyorum. Ama maalesef birbirimize hiç tahammülümüz kalmamış, onu fark ettim arkadaşlar. Ee, ben her girdiğim mağazada asla habersiz zaten çekim yapmıyorum. Ee, her şeyden önce e, insanlara duyduğum saygıdan ötürü ve zor duruma düşmemek adına yapmıyorum zaten. Sorduğum yerlerde de elbette ki çekebilirsiniz diyorlar. Ya da e, şirket politikamız gereği biz e, böyle bir şeyi doğru bulmuyoruz diyorlar. O zaman ben de gayet tabii kabul ediyorum yani. E, zorla ben evet çekeceğim demiyorum. Ama bu tavır, birbirine iletişiminiz yok ve siz bana gelmişsiniz orada böyle bir tavır sergiliyorsunuz. Elbette ki e, ben de gerilirim yani. Hiç kimsenin birbirine tahammülü kalmamış maalesef.
Özellikle İstanbul'da hepimiz zor, zor şartlarda çalışıyoruz. E, hepimiz zaman zaman zor şeyler yaşıyoruz ama hani bir insana bir şey söylerken karşıdan gelecek cevabı bence birazcık düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Nacizane benim tavsiyem. Onun dışında ama günümüz genel olarak güzeldi arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Hemen bir üst baş değişikliği yapacağız. Ve ben hemen bu videonun editine oturacağım arkadaşlar. O yüzden çok da fazla uzatmadan, konunun da dışına çıkmadan e, videoyu kapatmak istiyorum. Bu arada bu fiyatlarla ilgili son videom olacak. Bir tane video daha yayınlamıştım. Onu izlediniz zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Çok da fazla böyle aynı konuyu didiklemeye gerek olmadığını düşünüyorum. Tamam, fiyatların pahalılığından e, elimden geldiği kadarıyla ne kadar size gösterdim bilmiyorum ama paylaşmaya çalıştım. E, videoyu da Pofuduk'la kapatalım istiyorum. O da burada bekliyor. Hemen alıp geliyorum. Hmm. Evet sevgili dostlarım, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın demeden önce bu arada Instagram adreslerimizi buraya bırakıyorum. Buraya buraya. Ee, oradan da bizi takip ederseniz daha günlük paylaşımlardan, paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.